1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani şöyle diyeyim, biraz aksamalar olabilir ama sonradan işle ilgili müthiş bir yoğunlaşma olacak, müthiş bir yoğunlaşma olacak. Sevgilinizle biraz konuşurken tartışmalı konuşmayın. Çünkü biraz sinirleneceksiniz. Böyle sen ayrılma derecesine ya geldiniz ya geleceksiniz, ama biraz dikkat edin. Ondan sonra bir haber alacaksınız, sevinç gözyaşı dökeceksiniz sevgili koçlar. Ne iş yapıyorsunuz bilmiyorum. İşinizle ilgili müthiş bir başarı grafiği var. Müthiş bir başarı yakalayacaksınız sevgili koçlar. Bu sonra bir yere gideceksiniz ama vazgeçeceksiniz o gitmekten. Çünkü giderseniz oradan biraz üzüleceksiniz. Parayla ilgili beklediğiniz bir olay var. O parayla ilgili beklentiniz geliyor ama iki kısımda gelecek para. Mesela diyelim ki 100 lira gelecek, 60 lira bir gelecek, 40 lira bir gelecek sevgili seyirciler. Onun için hiç üzülmeyin, paralarına rahatlayacaksınız. Düğün, nişan, bari gibi bir yere gideceksiniz eğer gitmediyseniz. Bir arkadaşınız sevgilisine veya eşiyle tartışmış ayrılma gibi bir şey yaşanacak, onu size anlatacak, biraz üzüleceksiniz. Ondan sonra iş hayatınızda müthiş bir yoğunluk, eve kendinizi zor atacaksınız. Bayan arkadaşlarınız, eğer bayanlar veya baylar, bay veya bayanlar, buluşmadıysanız sevdiğiniz kişiyle baylar baysa bayanlar buluşuyor, bayansa baylar buluşacak diyorum. Böyle kısa kısa söylüyorum sevgili seyirciler, herkese ulaşabilelim diye. Sevgili seyirciler, böyle çok çok çapmıyoruz çünkü burası canlı yayın ve herkesin özel hayatı fazla anlatılmaz, dostu var, düşmanı var. Burada kısa kısa şey yapıyoruz. Kara defterlerime aldığım notlardan öyle kısa kısa alıyorum ki şey olmasın diye. Evet sevgili seyirciler, koçları söyledik. Şimdi ne geldi koçlardan sonra? Boğalar. Boğalar havalı insanlardan nefret ederler. Hiç sevmezler havalı insanları boğalar. Boğalar sinirlendiği zaman burnundan alevler çıkar. Evet sevgili seyirciler, burcunuzla ilgili sormak istediğiniz, ondan sonra kendinizle ilgili, işinizle ilgili, aşkınızla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa hemen telefonda canlı yayına katılabilirsiniz. Canlı yayına programımıza renk katabilirsiniz. Telefon numaramız orada. Eğer şehir dışına arayacaksanız 0324 237 40 70 şehir dışına arayacaksanız. Şehir içine arayacaksanız 237 40 70'ten bize ulaşabilirsiniz. Canlı telefonla programımıza burada rahat rahat sohbet edebiliriz sevgili seyirciler. Aramızda kimse yok, yabancı yok, biz bizeyiz sevgili <laughs> seyirciler. Evet, boğalar. Uğurlu günü boğaların cuma. Renkleri yeşil, Müslüman yeşili dediğimiz bir yeşil var. Onlar çok severler şeyler boğalar. Boğaların dostu arkadaşları çok çok iyi. Yalnız boğaları sinirlendirmeyin. Sinirlendiği zaman boğalar burnundan alevler çıkar sevgili seyirciler. Elbise onlar için üzerine yakışanı giyer. Öyle çok etiket meraklısı değildir. Yani boğaların evi, arabası, işi olur. Çünkü onlar hep borç yapmıştır. Hep borçları vardır onların. Ya ev almıştır, borcu vardır, ya araba almıştır, borcu vardır, ya iş yeri açmıştır, borcu vardır. Onun için hep ucuz ucuz şeyleri arar, bulurlar, giysileri onları renkle uyumu, kombinasyon yaparak giyerler. Yani öyle marka şeyine gitmezler. Çünkü gelecekle ilgili hep yatırım, dediğim gibi ev, araba, iş yeri hep onlarla uğraşırlar. Hep borç öderler boğalar sevgili seyirciler. Boğaların dediğim gibi öyle sakin durduğuna bakmayın. Sinirliyse çok şeydir boğalar ama onun haricinde yedirmeyi, içirmeyi çok severler. En iyi anlaştığı insanlar akreplerle, koçlarla çok çok iyi anlaşır. Oğlaklarla, başaklarla da çok çok iyi anlaşır boğa burçları sevgili seyirciler. Ve şansları çok açık. Ne hikmetse hep dört ayak üzerine düşerler onlar. Yani iki ayağın üzerinde ama dört ayak demeyeyim, iki ayak üzerine düşerler. Kedi miyiz biz diyecek. <laughs> İki ayak üzerinde dururlar sevgili seyirciler, boğa burçları ve tuttuğunu da koparırlar. Şansları da çok açık. Bu aralar böyle şansları çok çok. İşle ilgili çok çok güzel gelişmeler olacak. Bakalım boğaları bu aralar neler bekliyor, neler bekliyor, ne almışız bakalım. Kırmızı, kara kaplı defterime not olarak ne almışım boğalarla ilgili. Şöyle bir bakalım notlarımıza. Evet. Boğalar, bir yola gideceksiniz. Sevdiğiniz birisiyle buluşacaksınız. Çok yakın bir zamanda. Ondan sonra otur biraz düşünme şeyiniz var. Yani bir iş gelecek, o işi biraz düşüneyim ondan sonra karar vereceğim gibi. Öyle evin içinde bir mutluluk yaşanacak, bir haber gelecek. Ondan sonra bir arkadaşınızın ihanetini yaşayacaksınız, bir ihanet yaşayacaksınız bir arkadaşınızla ilgili sevgili boğalar. Ama sizin en güzel özelliğiniz kime nasıl yaklaşacağınızı çok çok iyi biliyorsunuz sevgili boğalar. Onun için hiç kimseye minnetiniz yok. Hiç kimse için kendiniz çalışırsınız, alın teriyle paranızı biriktirirsiniz. Artık ev mi alacaksınız, araba mı alacaksınız, ne alacaksınız, onları yaparsınız sevgili boğalar. Yalnız boğaların sinirlendirmeyin, üzerine gitmeyin. Dediğim gibi boğalar göründüğü gibi değil, burnuna alevler çıkar boğaların sinirlendiği zaman sevgili seyirciler. Evet, boğaları da bitirdik. Boğalardan sonra ne geliyor? Koç, boğa, sonra nedir? Tabii ki ikizler. Evet, ikizler burcu. İkizler burcu pratik zeka, eksileri artıya çevirebilen, yoktan var eden ve haberleşme şeyinde bir numara güzel habercidir onlar. Ondan sonra yedirmeyi içmeyi çok güzel bayanların bir taraftan yemek yapar, bir taraftan çamaşır yıkar, bir taraftan ütü yapar. Şeyler çok çok çalışkandır. İkizler Burcu çok çok çalışkandır ve dostluğu arkadaşlığı da çok çok iyi. Her yerden de haberi vardır İkizler Burcu'nun. Bayan olsun, erkeğe olsun. Ama onlar gezmeyi çok severler, espriyi çok severler sevgili seyirciler. Bakalım ikizlerle ilgili neler almışız? Kara kaplı defterimizde. Şöyle bir bakalım kara kaplı defterimize, ikizlere. Evet, İkizler Burcu.
İşle ilgili biraz aksama olabilir. Ama düzelecek. İşle ilgili iki tane güzel haber geliyor. Devletle ilgili bir işiniz olacak. Çok ama çok sevineceksiniz. Evin içinde bir ya anneniz ya kendinize büyük birisi ya hediye alacaksınız ya hediye vereceksiniz sevgili ikizler. Hayatınıza bir çeki düzen vereceksiniz çünkü parayla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız yarın bir gün paranız gelecek. Para akışı var. Ondan sonra eğer bir yere gitmeye niyetlendik, vazgeçtiyseniz oraya gideceksiniz. O gün zamanı gelmiş. Bir de evin içinde ev, iş yeri de böyle bir hareketlilik, bir rahatlama olacak. Çok ama çok çok mutlu olacaksınız. Baş ağrısı çekebilirsiniz. Hiç kimse o onu demiş, bu bunu demiş. Sakın şey yapmayın sevgili ikizler. Kendi hayatınızı yaşayın. Hiç kimse yaşamayın. Çünkü hayat çok kısa. Yarın ölmeyeceğimizi kim nereden biliyor? Onun için bugün yaşıyorsak dolu dolu yaşayalım. Sevgili ikizler burcu, ya sevgilinizle ya karınızla bir tartışma yaşayabilirsiniz bu aralar. Çünkü ya siz ya eşiniz dolduruşa gelecek, böyle birbirinize bağırıp çağıracaksınız. Onun bunun dolduruşuna, onun bunun şeyiyle aman hareket etmeyin. Çünkü dediğim gibi hayat çok kısa. Hiç kimsenin şey yapmayın. Herkes şey yapıyor. Nedir o? İnsanlar mutlu olsun diye uğraşmıyor. Dedikodu yapıyor. Çoğu insanlar da dedikoduyla yaşıyor. Dedikodu sanki onların şeyi kanı. Dedikodu yapma sanki yaşamayacaklar gibi. Onun için o tip insanlardan uzak durun sevgili seyirciler, sevgili ikizler. İkizlerden sonra ne geliyor? Tabii ki yengeç geliyor. Evet sevgili yengeçler. Evet şöyle bir bardakta su içeyim, boğazım kurudu. Evet sevgili seyirciler. Yengeçler biliyorsunuz sevgi burcudur, aşk burcudur yengeçler. Ondan sonra herkesin avukatlığını yapar. Hep şunu diyorum, sevgili yengeçler, başkalarının avukatlığını yapmayı bırakın, kendi hayatınızı yaşayın. Biraz da kendiniz için yaşayın. Başkalarının avukatlığını yapıyorsunuz, başkalarına iyilik yapıyorsunuz, başkalarının her işiyle koşuyorsunuz. Sonuç, en büyük kazı siz yiyorsunuz. Ya sonra diyorsun, ben ona şöyle iyilik yaptım, ben buna şöyle yaptım, o bana şunu yaptı, bunu yaptı işte. Ya da yaptığın şeyi hiç, yani yap iyiliği at bir kenara. Hiç ben ona şunu yaptım, bunu yaptım diye şey yapmam. Yengeçler, kendi hayatınızı yaşayın. Kendi işinizle ilgilenin. Zaten bu aralar bayağı işinizle ilgili güzel güzel gelişmeler olacak sevgili yengeçler. Ya şehir dışına gideceksiniz ya şehir dışına birileri geleceksiniz. Çünkü çevreniz çok çok iyi. Siz hiç boş durmazsınız. Oradan ararlar, oradan ararlar, oradan ararlar. Siz herkesin avukatısınız. Herkese akıl danışır. Siz de herkesin işleriyle ilgili şeyler, işte şöyle yap, böyle yap, şunu yap, bunu yap dersiniz. Sevgili yengeçler, yakın bir zamanda yine öyle bir arkadaşınız arayacak, ya işte şöyle böyle şöyle. Evde hanımınız veya eşiniz, ya senin hep arkadaşlarına ilgileniyor. Bir arkadaşına senin derdine ilgilense olmaz mı? Ya boş ver, ilgilenseler de olur, ilgilenmeseler de olur. Biz iyiliğimizi yapalım der. Bakalım Yengeçleri neler bekliyor? Aldığımız kara kaplı defterde yengeçlere için ne not almışız sevgili seyirciler? Şöyle bakalım ne not almışız kara kaplı defterimizde. Ona göre yengeçlerle ilgili bakalım şöyle ne not almışız. Evet, yengeçler hazır mıyız? Bu aralar sıkıntılı bir dönem yaşayabilirsiniz sevgili yengeçler. Ondan sonra işle ilgili bir rahatlama dönemine gireceksiniz. Sağlığına biraz dikkat et. Sağlıkla ilgili bir problem yaşayabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Aman İkizler, Yengeç Burcu. Ondan sonra elinize hem para gelecek hem para çıkacak sevgili yengeçler. Ondan sonra iki tane problem çözeceksiniz. Gelecek arkadaşlar, ya işte biz bunu halledemedik, şöyle de böyle de. Sen de diyeceksin, ama hep işleri düştüğü zaman gelir bunlar diyeceksin. Onlar işlerini halledeceksin, sonra güleceksin onlara. Ondan sonra evin içine eğer yeni bir şey almadıysa evin içine yeni bir şey alacak. Mesela bir şehre gideceksiniz. Atıyorum Mersin'e, İzmir'e gideceksiniz. İzmir'de böyle gezerken bir şey görecek. Aha bunu alalım. Mesela diyelim ki bir bardak gibi böyle küçük bir şeyler alabilirsiniz. Gelirken getireceksiniz. Bir hediye alacaksınız. Evin içine bir hediye giriyor yani. Onu demek istiyorum. Ondan sonra sevgili yengeçler, eğer deniz olan bir yerde yaşıyorsanız bir deniz sahiline gidin. Elinizi deniz suyuyla bir yıkayın. Ondan sonra çünkü çok göze geliyorsunuz. Çok göze geliyorsunuz. Deniz suyu okyanuslarla bağlantılı olduğu için böyle elinizi yüzünüzü yıkayın deniz suyuyla. Sonra da şey yapın, suyu doldurun, deniz suyunu doldurun. Evinizin böyle etrafına falan biraz dökün o deniz suyundan sevgili seyirciler. Çünkü göz, işte o nazar diyorlar. Ben o bakış diyorum işte. Onun için bütün ünlü sanatçılar, bütün iş adamları geceleri bile aynalı gözlük takarlar. Neden? Karşıdaki kişinin negatif bakışı o aynalara yansır, geri kendisine döner. İşte onun için aman dikkat edin. Her şeyinizi herkese anlatmayın. Biraz özeliniz özelde kalsın sevgili seyirciler. İşte nazar dedikleri şey öyle oluyor. Her şeyinizi anlatıyorsa şunu aldım, şunu yaptım, bunu yaptım, şunu. Ondan sonra hiç kimse hayırlı uğurlu. Mesela biraz önce ben buraya yapmadan önce bir arkadaşım dedi ki işte böyle böyle şu kadar yer aldım, ev yaptıracağım. Güle güle otur, hayırlı uğurlu olsun şimdiden. O işten gelen güzel bir duygular. İşte onları sarf etmek lazım. Ama bazıları ya ne zaman aldın, kaça aldın, şudur bunu kıskançlığıyla baktığı zaman işte o gözlerden giden enerji, negatif enerji mahvediyor. Yani atom bombasından daha tehlikeli o gözlerin verdiği enerji sevgili seyirciler. Zaten nazar gözlerden giden şeydir, negatif enerjidir. Ama Türkiye'de nazar diyorlar. Evet, şimdi bakalım şeyde ne kaldı geride? Şöyle bir bakalım. Evet yengeçler hep ihanet, ihanet. İyilik yapıyorsunuz ama hep ihanetle karşılaşıyorsunuz. Ondan sonra çok sevineceğiniz bir haber. Devletle ilgili bir işiniz olacak. Çok ama çok sevineceğiniz bir iş gerçekleşecek sevgili yengeçler. Çok ama çok sevineceksiniz ve büyük de bir para geliyor. Hadi gözünüz aydın. Çikolatamı isterim sevgili yengeçler <laughs> diyoruz. Evet, yengeçleri de bitirdik. Ondan sonra Yengeçlerden sonra ne geliyordu sevgili seyirciler? Yengeçlerden sonra tabii ki aslan. Aslanı da söyledikten sonra başak gelecek. Şöyle bir yapalım kara defterimizi. Evet, Aslan Burcu. Çok sert görünür. Kadife kadar yumuşak, çiçek kadar narin kalbi vardır aslanlara sevgili seyirciler. Aslanlar yedirmeyi içmeyi çok sever ama çoğu insan aslanları tanımadığı için aman onun lafları dik, şöyledir böyle. Aslanlar haksızlığa tahammülü olamadığı için dengesiz dengesiz konuşan insanları hiç sevmez. Onun için hemen bir an önce yandan gitsin diye dik dik konuşuyor, göndermek ister. Çünkü boş insanlarla hiç vakit harcamayı sevmez aslan burçları sevgili seyirciler. Ve dikkat edin, aslan burçlarının evi, arabası, işi hep vardır. Aslan burcunun eskisi olmayanın yenisi olmaz felsefe. 10 yıllık elbisesi vardır. 10 yıllık gömleği vardır. 10 yıllık pantolonu vardır aslan burçlarının. Aslan burçları çok tutumlu ve işlerinde son derecede başarılı, işlerine aşıktır. Benim tanıdığım mesela bir bayan var, Aslan Burcu. Bayan olduğu halde nerede, nereye? Ama öyle bir çalışkan, öyle bir çalışkan, öyle bir çalışkan. Nerede ne olacak, kimde ne, kim nasıl yapabilir, yani onu çok çok iyi bilen bir beyne sahip aslan burçları. Bakalım aslanları ne bekliyor? Aldığımız notlarda sevgili seyirci, kara kaplı defterimde aslanlarla ilgili bakalım ne bekliyor onlara, şöyle bir bakalım aslanlara. Evet aslanlar. Bu aralar eğer tartışmadıysanız birisiyle tartışacaksınız sevgili aslanlar. Asabınızı bozacak. İşle ilgili bir şey söyleyeceksiniz. Siz bir şey soracaksınız. O da size cevap verecek ama yalan olduğunu anlayacaksınız. Sen ne diyeceksin? Hep sen yalandan kim ölmüş? Hep yalan, hep yalan, hep yalan diyeceksin. Canı sıkılacak ama ondan sonra enerjinde müthiş bir yükseliş, müthiş bir yükseliş olacak enerjinde, harika günler seni bekliyor. İşinizle ilgili müthiş bir gelişme, müthiş bir gelişme. Süper, süper, süper. Yani ödül bile, kendi kendinize ödül verin. Bayansanız kendinizi kraliçe, prenses, erkekseniz kral ilan edin. Çok başarılı bir döneme gireceksiniz ve kendinizle övüneceksiniz. Kendinizi onur edeceksiniz ve bir ya yola gideceksiniz ya yoldan birisi gelecek yakın bir zamanda sevgili aslanlar. Ve dilekleriniz bir, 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 bir gerçekleşecek. Yalnız böyle onun dedikodusunu yapan, bunun dedikodusunu yapan insanlardan uzak durun sevgili aslanlar. Zaten siz sevmezsiniz. Asla. Siz herkesle barışık yaşayan insanlarsınız ama o gelip onu söyler, o onu hiç hiç nefret edersiniz. O tip insanlardan kaçın. Çünkü dedikoduyla yaşayan insanların enerjisi düşük olur. Enerjisi düşük insanların da işi hiç rast gitmez sevgili aslanlar. Evet, gelelim. Neye geliyoruz? Başak. Aslanlardan sonra başaklar. Başaklar kolay kolay kimseyi sevmez. Sevdiği zaman Allah'tan sonra taptığı tek insan olur. Hediye almayı, hediye vermeyi çok severler başaklar. Sevgili seyirci, hediyelere boğar. Senin hiç haberin olmaz, sen neyi seversin, neyi sevmezsin. Onu seninle konuşurken onu anlar, hep ona göre hediyeler alır. Hiç haber. Mesela bir yere mi gitti Başak Burcu? Oradan senin hediyeni alır, öyle gelir.
Parasına hiç acımaz. Onun için önce dostluk. Hele bir de dersen ki ay teşekkürler ne zahmet ettin falan dersen daha çok yapar. Başak burçlarım. Bir de Başak burçlarının 6. hisleri çok kuvvetlidir. Böyle çok sert görünüyor ama çok merhametli, çok duygusaldır sevgili seyirci Başaklar. Ve tahminleri 6. hisleri çok kuvvetli dedim ya. Tahminlerinde kolay kolay yanılmazlar Başaklar. Benim de çok Başak Burcu arkadaşım var. Dostluklar, arkadaşlar çok çok iyi. Mesela beni hep yönlendirir. İşte Alberto Bey televizyona çıktığı zaman şunu yapın, işte böyle yapın, şöyle yapın, böyle yapın. Hep yönlendirirler. Bir de o şeyler var. Çünkü televizyoncuların yönetmenliği yaparlar, rejisörlük yaparlar. Şeylerde çok şey vardır. Başak Burçları hem yönetmenlik yaparlar hem de yazarlar. Yani senaryo da yazarlar Başak Burçları. Başak Burçları öyle boş bir insanlar değil. Sevgili seyirci, yeter ki sizi sevsin, size değer versin. Sevgili seyirci, bakalım Başakları neler bekliyor, neler yaşamışlar. Onu da söyledikten sonra bir reklam arası vereceğiz. Ama önce bir Başaklara ve bakalım kara kaplı defterimizde Başaklara ilgili neler yazmışız. Sevgili Başaklar, hazır mıyız? Başak Burçları. Şöyle bakalım kara kaplı defterimizde neler var. Evet, bu aralar biraz sıkıntılı dönem yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Çünkü öyle bir şey yap. Sakin olun, hiçbir şeye üzülmeyin. Çok ama çok enerjiniz yükselecek. Güzel güzel hediyeler alacaksınız, hediyeler vereceksiniz. Sevdiğiniz birisiyle eğer görüşmüyorsanız çoktan bu yana sevdiğiniz birisi gelecek, onunla görüşme yapacaksınız. Ve pardan yana şansınız çok çok açık sevgili Başaklar diyorum. Hemen bir reklam arası. Reklam arasından sonra biz yine burada sakın bir yere ayrılmayın. Küserim, üzülürüm. Reklamlardan sonra görüşürüz sevgili seyirciler.
Anacığım, kanepeçe mi işlemek istiyorsun? Yangınınız mı var? Verin söndüreyim. Haber verin söndüreyim. Albert halanız dantel mi? Bir telefon kadar yakınınızda. Kim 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 kim? Patlıcan oturtturma mı istiyorsunuz? Musakkalar bizde. Yeter ki siz isteyin. Mohikan'dan azgın mukaddese. Sosyete Bülo'dan hadi kızlar. Yeni Urfalı'ya. Alev alev Alberto geliyor. Haber verin söndüreyim.